Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, birkaç gündür video yükleyemedim. İnanın enerji olarak da düşüktüm. Size de o şekilde yansıtmak istemedim aslında. O nedenle birkaç gün ara verdim. Çok fazla yazmışsınız. DM'lerden de Instagram Nermin'le Tarot Işığı'ndan. Kırmayayım sizi, bugün yine bir atayım kısa bir video dedim arkadaşlar. Dediğim gibi herkesin her zaman enerjisi iyi olmuyor. Ama sizi de şey yapmak istemedim, ısrar ettiniz. Kırmayacağım arkadaşlar sizi. Aklımızdaki kişinin bugün gündeminde neler var? Önce onu bir okuyacağız. Daha sonra da tam şu an seninle ilgili arkadaşlar hislerini okuyacağız. Tabii ki kolektif bir okumadır. Birebir her birinize uyumlanmaz arkadaşlarım. Kolektifin içerisindeyseniz sizi okuyor demektir kartlar. Ama onu öğrenmek için de mutlaka belki ilişkiniz bitti, kişi yoluna bakıyor. Ya da olasılıklarda gerçekten birliktesiniz, bunu bilmiyorsunuz. İşte bunlar için bireysel bir danışmanlık almanızı sizin iyiliğiniz için her zaman öneririm. Her videoda da söylerim arkadaşlar. Almak isterseniz shorts videolarında ve YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var, yazarak bilgi alabilirsiniz. Evet, aklımdaki kişi diyoruz. Herkes bir odaklansın bakalım. Gündeminde neler var, şu an neler yaşıyor. Daha sonrasında da tam şu an seninle ilgili hislerini okuyacağız arkadaşlar. Evet, aklımızdaki kişinin gündeminde ne var? Evet, sakladığı, gizlediğim durumlar var dedi. Bundan dolayı üzerimde baskı hissediyorum. Açığa çıkmasını istemediğim şeyler var. Bunları zamana bıraktım. Ailevi konularım gündemde. Bunlarla ilgili de sıkıntılar yaşıyorum. Bazen yer ve yön değiştirmek istiyorum ama kararsızım. Karar veremiyorum dedi arkadaşlar. Aklımızdaki kişi gündeminde bahsettiği aslında gizemleri, yani sırları onu kendi üzerinde bir baskı uygulatıyor. Bu nedenle akışa ve zamana bırakıyorum kendimle ilgili konuları belki ama bazı konularda da net olarak bir karar vermem lazım. Aile içerisindeki durumlardan bahsediyor özellikle. Bazen yolunu da şaşırdığını söyledi. Kararsız bir enerji ama kişinin sırları onu sıkıştırmaya başlamış arkadaşlar. Evet, bu arada bu baskı hissettiği her yerden diyor baskı hissediyorum. Kendi kendimi de zaten yeteri kadar baskılıyorum. Ama şu an mevcut yerimde, mevcut durduğu her ne pozisyondaysanız arkadaşlar, küs ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz sıkıntılı. Orada da benim kıyım şu an bu diyor. Yani ben tam olarak bu şekilde durmak durumundayım. Zamana bırakıyorum.
Ama bazı şeyleri de geçmişi de böyle bir sorguladığım zaman canım da acılıyor. Üzüldüğüm şeyler de var. Vuslata kavuşmak da istiyorum ama şu an için güvenli olan hangi, ne, nerede yaşıyorsa ve ne durum yaşıyorsa arkadaşlar ona göre güvenli olan alan oymuş diyor arkadaş aklımızdaki kişi. Evet, biraz yol ve yön belirlemekte sıkıntılı. Zamana bırakıyor ama arkadaşlar şunu söyleyeyim ben size, gündem enerjisinde içsel olarak mevcut yerde durmak durumunun evet ona bir kıyı gibi geldiğini söylüyor ama geçmişte de yaşıyorum, aklım çok karışık dedi aklınızdaki kişi gündeminde arkadaşlarım. Evet, bir odaklanabilir miyiz? Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz. Nermin'in ağzından bile laf alamıyorum. Benimle ilgili aslında ne hissediyor ya kalbinden ne geçiyor bilmiyorum diyorsanız bu video tam sizin için. Tabii ki bugünkü kolektifin içerisindeyseniz arkadaşlar. Evet, ne hissediyor diye bir soruyoruz aklımdaki kişi. Arkadaşlar diyor ki evet şu an aslında seninle iletişime geçmek istiyorum. Evet, duygularımı da anlatmak istiyorum. Fakat burada bir duralım. Şimdi olaylara başka açıdan bakmaya başladım. Duygusal olarak sana bazı şeyler ifade etsem bunu da yapamam. Çünkü günün sonunda seni mutlu edemiyorum. Hep aynı şey oluyor ve seni yaralıyorum dedi. Bugün iletişime geçiyor olmayı, onun hayatında mutlaka olmanız gerekliliğini söylüyor. Duygusal olarak bazı şeyleri tekrar başlamak ya da zaten birlikteyseniz bunları yükseltmek, seviye atlatmak ona göre önemli hislerinde. Siz de bu arada materyalist buluyor arkadaşlar. Ayağı yere sağlam basan bir enerjisin zaten. Ama olayları şöyle bir durduğum zaman, zaman diyordu değil mi? Bakın burada da olayları başka bir açıdan bakmaya başladım. Böyle baktığım zaman da, böyle baktığım zaman da her tarafı üzüyorum. Bakın bir üzüntü, bir kırgınlık, yaralıyorum seni dedi arkadaşlar. Yani size şu an her ne yaşıyorsanız kişiyle ilgili farkındayım dedi. Seni üzüyorum, yaralıyorum, incitiyorum. Bu gündem enerjisinde aileyle ilgili bazı mevzular da vardı değil mi? Sakladığı, gizlediği şeyler vardı. Herkesten bir şeyi gizliyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Bundan kaynaklı olarak da bu biraz sıkıntı da yaşıyor. Kendini de sorguluyor ama şu an için seninle ilgili hislerinde benden diyor bir iletişim bekliyorsun. Evet, ben senden bunu istiyorum fakat <coughs> aranızda tartışmalı şeyler olmuş arkadaşlar. Fikirsel tartışma diyebiliriz. Bundan kaynaklı olarak da Seni yaraladım. Evet, bunu farkındayım. Üzüyorum. Bugün olsa şu an kıyıda olmayı, yani mevcut durumumda olmayı seçtiğim için yine üzüleceksin. Yani yine ben aynı şeyleri şu an sana yaşatabilirim. Onun için güven, evet siz onun güvenli alanısınız. Fakat arkadaşlar kendiyle yüzleştiği zaman kişi mevcut durumda durmayı seçmek zorundayım diyor. O nedenle bizle ilgili konular biraz yavaşladı. Ve seni çok incittim, kırdım, farkındayım ama gururum da el vermiyor. Evet ben sana bunu yaptım, haksızlık yaptım demeye de gururum el vermiyor diyor. Kalbinden geçenlerde ama bilinçte farkında arkadaşlar. Belki verdiği bazı kararlar ya da veremediği bazı kararlarla sizi <coughs> incitmiş arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ama güven önemli. Orada da güvenini kırdım. Zaten çok da açık seçik söylüyor arkadaşlar kişi bize. Evet, devam edelim bakalım kalbinden geçenlerde ne hissediyor? Biz olmak dedi değil mi? Güvenini sarstım biz olmak konusuyla ilgili. Arkadaşlar iki versiyon olarak anlatacağım size. Bir tanesi aklınızdaki kişinin medeni durumu sizden farklıysa ya da sizin ondan farklıysa. Bu konuyla alakalı bir vaat verdiyse size ilişkinin başka boyuta gitmesiyle ilgili burada bir sıkıntı var. Onu şu an yapamam diyor. Hayır, böyle bir durum söz konusu değil diyorsanız arkadaşlar kişinin size vaat ettiği ciddi ilişki, bakın ciddi ilişkideki alma verme dengesini henüz sağlayamadığını söyledi. İki tarafta yani kendi enerjisi olarak ben sana söz verdiklerimi yapamadım diyor. Ama burada arkadaşlar şunu net olarak söyleyeyim. Herkes bir toparlansın. Ben biz olmayı seçiyorum fakat başka problemlerim, aile içi, maddi konular, bakın maddi konular, kök kısmımla ilgili bazı sorunlar var. Bundan dolayı senden aldığımı sana veremiyorum. Alma verme dengesi dediğimiz. Ego da yapıyorum. Sana anlatamıyorum da bazı şeyleri. Ekonomik olarak aileye de bağlı olabilir arkadaşlar bu kişi. Bundan kaynaklı olarak da size anlatamadığı şeyler olduğunu söyledi. En başta gündem enerjisinde zaten sır demişti değil mi? Bazı gizem var diyordu. Evet, sizden de gizledikleri var arkadaşlar. Kişinin kendi ailesinden de gizledikleri var. Bakın bir kısım enerjilere göre kişinin herkesten, kendi hariç herkesten gizlediği bazı mevzuları var arkadaşlar. Bunu net olarak söyleyelim. Ama dersiniz ki Nermin Hanım hiç güzel bir haber yok mu? Güzel haber var. Sana gelmek istiyorum, gururumu kıracağım dedi. Kalbinden bunlar geçiyor. İki büyük arkana. Bakın ben biz olmayı seçiyorum ama durumlar farklı.
En sonunda ne dedi? Evet, aslında sana karşı bir yolculuk yapmak istiyorum. Seninle olmak istiyorum. Çünkü aranızdaki bağ çok duygusal. Bu video denk gelen arkadaşlarım çok büyük bir aşktan bahsetmiyorum. Ama somut şeylerden bahsediyor kişi. Yani birlikte oturup konuşabildiğiniz, paylaşım yapabildiğiniz, daha ayağı yere sağlam basan, birbirinizi çok anlayabilen bir iki kişi olabilirsiniz. Çünkü çok materyalist durumlar var burada. Yani dediğim gibi çok büyük aşktan bahsetmiyoruz ama bazen bu kadar arkadaşlar duygusal olmak da bana aşık değil mi? Bakın duygusallık da 3 ila 6 ayda biter ama daha materyalist veya daha tensel, yani iletişim konularında da çok daha iyi anlaşan bir çift olabilirsiniz. Bunların ilişkisi daha uzun sürer zaten. Ama gelinen noktada size şunu söyleyeyim. Daha sağlam bir ilişki aslında bu iki kişi arasında hak edilen. Enerjileriniz birbirinize uygun arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Evet, devam edelim. Kalbinden geçenleri okuyorduk. Evet, ben biz olmaya diyor istiyorum ama sana karşı daha önce de bu hataları yaptım ve şu an bundan dolayı da pişmanlık duyuyorum. Evet, vaat ettim, yapamadım gibi alabilirsiniz bunu. Şu an aile içerisinde ya da arkadaşlar ekonomik anlamdaki bazı problemlerimin içerisinde kendimi kafeste hissediyorum. Bunu arkadaşlar iş olarak da alabilirsiniz. İşine çok bağlıdır. Orayı aile gibi görür. Herkes durumuna göre alsın. Olur mu burayı? Kendimi şu an ekonomik anlamda da sıkıntı içerisinde hissediyorum ve çaresizim diyor. Çaresizliğimden kaynaklı olarak da hem bu anlamda eksikliğim var hem maddi eksikliğim var. Dolayısıyla senin bana sunduklarını sana sunamıyorum. Sevgi, saygı, sadakat gibi ama düşünüyorum. Bakma burnumdan kıl aldırmadığım hallerime diyor. Bakın egosunu söyledi. Seni düşünüyorum ama senin için sadakat önemli. Değil mi? Şu an sana anlatamadığım mevzular var. Bundan dolayı da her ne kadar gelmek istiyorsam da gururumdan ötürü şu an gelemiyorum. Çünkü şu an gelsem de sana sadakatli olamayabilirim diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Bu kadar net bir açılım aslında. Evet, gelsem de şu an sadakatli olamayabilirim. Evet, bağlılık, yakın ilişkiler, içten sevgi ve saygıyla, samimiyetle verilen sözler. Ama bunu istemiyor mu? İstiyor arkadaşlar. Bakın bunu istiyor. Kalbinden bunlar geçiyor. Ama şu anki enerjileriyle belki de durumu düzeltmek ya da yine size vaat etmek. Ama bu vaatlerinin sonucunu belki de şu an getiremeyecek. Bundan kaynaklı olarak da geride duruyor diyebiliriz arkadaşlar aklımdaki kişi açılımında. Peki hislerini şu an karşınızda olsa tam şu an kelimelerle ne söyler size diye bir bakalım.
Mutluluk, öfke. Evet, ben şu an çok öfkeliyim, mutlu değilim diyor. Mutlu günlerim eskidendi. Şimdi geçmişle yüzleşiyorum. Bizle ilgili konularda ikinci bir şansı istemek de istiyorum senden ve bunu isteyeceğim. Ama kaygılıyım dedi. Neden? Çünkü arkadaşlar biraz önce söylediğimiz gibi bugün sadakat konusunda hala size söz veremeyeceğinden bahsediyordu. İşte kelimelerle de dile getirdiğinde aynı şeyi söyledi. Siz ne diyorsunuz? Özledim ama kalbimi kırdın. Evet, özledim, kalbimi kırdın. İkinci şans, evet ben bir şans daha istersen benim için bu sürpriz olur. Ama bana sürekli hayal kırıklığı yaşatıyorsun. Yani belki de bu videoya denk gelen arkadaşlarım şu an içinde bulunduğunuz durumu ilk defa yaşamıyor olabilirsiniz. Kolektif için söylüyorum. Peki ikinizin ortak enerjisine bir kart seçelim. Cesaret, güç. Evet, bir cesaret lazım. Yani kişinin öfkeli olması ya da ikinci şans istemesi, bunu talep ediyor olması biraz cesaret arkadaşlar. Çünkü onun arkasında durabilecek çok enerji de hissettirmedi kartlar bana. Çünkü en başta söylediği değil mi? Sırlar var diyordu. Herkesi kimseye söylemediğim, bazen kendimden bile sakladığım sırlar vardı. Onun için sadakat konusunu arkadaşlar hemen arada bir üçüncü kişi olarak almayın. Sadakat, sevgi konusunda, saygı konusunda değil mi? Verdiği sözleri tutmak konusunda sadakatli de olamayabilir. O nedenle hemen eğer bilmiyorsanız hayatında biri mi var olarak algılamayın. Lütfen herkes kendi durumuna göre seyretsin arkadaşlarım. Evet, ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı, özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de olsun.